Şimdi T Y T'yi çok saçma oldu ya. Şimdi <laughs> Allah yapma artık. Şimdi bunun olayı birazcık şu. Siz de benim gibi kendime netleyeyim. Şimdi bunun olayı birazcık şu. Diyeceğim daha. Bana mı gülüyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Daha böyle psikolojik ve motivasyon yönüne değinmek de istiyorum dediğim gibi. Ama bunları e, olmadı mı? Temel kavramlar birçok kişinin temel kavramların soruları birçok temel kavramlar birçok kişinin gerçekten takıl. Temel kavramlar birçok kişinin ne yapıyorsun?
Konuş artık.
Allah terlik gitti. Terliğimi çaldı, aşağı düşürdüm.
Can güvenliğiniz için sarı emniyet çizgilerini geçmeyiniz.
Evet, geçmeyiniz.
Trenlere iniş
Bence T Y T biyoloji, A Y T biyoloji, bence T Y T biyoloji, A Y T biyolojiye kıyasla <laughs> bence T Y T biyoloji, A Y T biyoloji, bence T Y T biyoloji, bence T Y T biyoloji, bence T Y T biyoloji, A Y T, bence Allah aşkına başlar. Bence T Y T biyoloji, A Y T sınavı gerçekten değerlendirecek. <laughs> Sinek geldi. Evet. Şu an güzel çıkıyor mu bilmiyorum ama öyle mi?
Ama gölge vuruyor sana. Evet.
Böyle yaptım bir de. Hmm.
Güneş Zeynep şuradan vuruyor.
Aa!